Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, ilk gördüğüm böyle arkanızda koşturan birisi var. Birisine res çekmişsiniz. Böyle arkanızdan yana yakıla size ulaşmak için koşturacak diyebilirim. Yani daha önce belki siz onun için uğraştınız, onun peşinden koştunuz ama kendinizi böyle bir geri çekmişsiniz. Şu anda o böyle sizin arkanızdan koşturuyor gibi. Evet, burada kocaman bir vana var. Böyle büyük su vanaları var ya, o su vanasını tutmuşsunuz. Yani burada ticaretle ilgili, parayla ilgili böyle sanki bir akarın başına geçeceksiniz. Bir terfiniz mi olacak, bir bölümün başına mı geçecek? Ya da maddiyatla ilgili güzel gelişmeler mi olacak bilmiyorum ama sanki sizin elinizde olan bir konumu çok çok iyi değerlendireceksiniz. Yani buradaki bana bunu söyler sevgili arkadaşlarım, bir akarın başına geçeceksiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bakın şurada bir helikopter var, görüyor musunuz? Bir helikopter sanki böyle demirdir, ağırdır, yolculuktur ve şimdiye kadar hayal ettiğiniz şeyler bir türlü havalanamamıştır, olmamıştır. Sanki bu helikopter sizin hayallerinizin gerçek olma zamanını gibi gösteriyor. Yani sizin artık bilemiyorum nasıl bir hayaliniz var, ev midir, aşk mıdır, iş midir? Sanki böyle ağır bir şekilde demir olduğu için ve tez bir şekilde bu hayalleriniz olacak sevgili dostlarım. Evet, maddiyatla ilgili böyle bayağı bunalmış, sıkılmış birisi diyebilirim. Yani böyle resmen dar bir boğazın ortasındasın. Hani böyle iki dağın arasından geçilir ya. Sanki onun gibi bir dar boğazın içinde gibisin ama bakın burada üst tarafa doğru o dar boğaz aşılıyor ve üst tarafa doğru gerçekten çok rahat edeceksin. Yani maddi durumunda hızlı bir düzelme olacak. Yani artık beklediğin bir paramı ya da böyle bir şeyleri, küçük küçük borçları sıraladın mı bilemiyorum ama bir düzelme olacak. Evet, burada da bakın bir çekişme, bir kağıdın ucundan biri tutmuş biri, bir ortaklıkta sanki böyle bir dengesizlik var. Yani bir iş yeri mi açtınız, bir ortak mı girdiniz, işte sen parayı koy ben tecrübe ve gibi böyle bir şey mi var bilmiyorum ama şu anda bazı dengelerde böyle bir oynama var gibi, bilmiyorum, ya da bir evle mi ilgili bir ortaklık ama iş de olabilir, ev de olabilir bu ortaklık ama burada bir dengesizlik var. Sanki bir anlaşmazlık çıkacak gibi. Lütfen dikkat edin, haklarınızı da koruyun derim sevgili dostlarım. Evet, Ferah güzel burası, gayet ferah güzel ama sen kendini çok ferah ve güzel de olsa bir şeylerle ilgili kısıtlıyorsun. Artık aileyle mi ilgili, duygusal anlamda mı, işinle mi ilgili bilmiyorum ama sanki yaptığın her şeyi kendine suç gibi görüyorsun. Vicdan azabı gibi çekiyorsun. Yani burada azıcık mutlu olsan ya da bir yerde bir şey yesen hemen bir suçluluk duygusu giriyor içine. Sanki sen hiçbir şeyi hak etmiyormuş gibi davranıyorsun kendine. Bak, ferah alanın içinde kendini, ruhunu resmen böyle hapsetmişsin. Kendine ödül vermeyi, armağan vermeyi kendine çok görüyorsun. Burada kendini lütfen böyle şeyler için suçlama. Çünkü sen ne düşünürsen resmen böyle o düşündüğün şeyler önüne geliyor. Korkarsan korkular, sıkıntıysa sıkıntı, anladın mı? Biraz kendini ferahlatman lazım. Evet dostlarım, iki kişi burada sanki böyle bir tanıştırılma, bir tanışma olmuş. Böyle üstte de küçük bir kalp var. Bu iki insan birbirini beğenmiş, onu söyleyeyim, bir beğenme var. Ama biraz böyle arkada da küçük küçük sorunlar var. Çocuklarla mı ilgili bilmiyorum, ailelerle mi ilgili ama bu ki insan bir yola çıkacaklar. Çünkü bir gelinlik giymiş, bir damatlık giymiş. Sanki bunların yolları, önleri evliliğe doğru gidiyor. Bu tanıştırılma bunları ciddi bir ilişkiye götürecek. Yani buradaki bilemiyorum. Belki de ya abla işte ben birkaç gün sonra tanışacağım. Bu da olabilir ama burada birbirini beğenen iki insan var sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet arkadaşlarım, bakın resmen burada bir kanguru var. Kanguru böyle ailesini, yavrusunu hani gizli saklayan ama kanguru aynı zamanda böyle sizi ezmeye çalışan birileri varsa onlara böyle hadlerini bildirme, sert bir darbe. Tabii ki öyle şey gibi değil, yanlış anlamayın ama sözlerinizle ya da bakışlarınızla ya da yaptığınız hareketlerle kendinizi koruma ve savunma. Yani buradaki üst düzey de olsa bu. Ne bileyim, gittiğiniz bir yerdeki bir şey ille iş alanı olarak düşünmeyelim. Aşk, iş, yani ne bileyim bir hastaneye gidersin, orada gördüğün muamele. Yani burada kendini sessiz kalmıyorsun ve ezdirmeyeceksin ve yanındaki insanları da adeta kendin için değil başkaları için de sanki bunu yapacaksın. Evet dostlarım, burada geçmişe takılı kalmış birisi var. Tamam da şimdi o olmasaydı bu olmasaydı, keşkeler keşkeler. İyi de hayat keşkelerle devam etmiyor sevgili arkadaşım. Yani burada sen kendini bu kadar üzüp sıkma lütfen. Yani Burada o yaşanmış yaşanmıştır, olmuş olmuştur ama artık sen üst tarafa, önüne ve yoluna bakmalısın, hayatına bakmalısın. Bak etrafın kalabalık, belki çocukların var, belki kalabalık bir ailen var, belki arkadaşların ama sen orada kaldığın sürece sanki bir üst önünde merdiven duruyor, basamakları çıkamıyorsun. Yani burada arkada olmuşları artık kafanda bırakman lazım. Geçmişi bırakman lazım. Sen sürüklediğin sürece bu geçmiş seni bırakmayacak zaten. Peşinden gelecek. Evet sevgili arkadaşlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet şimdi sevgili dostlarım, hane içinde böyle küçük küçük sorunlar gördüm. Küçük tartışmalar, küçük sorunlar, küçük kalp kırmalar. Şurada bir kadın duruyor. Böyle bakıyor. Arada kalmış gibi adeta. Yani burada nasıl söyleyeyim size, arada kalmış ama hani ne ona bir şey diyebiliyor ne ona bir şey diyebiliyor. Resmen böyle bir şeyleri düzeltmek için uğraşıyor, çabalıyor. Ama artık yani onun da yorulmuş gibi, anladınız mı? Artık bir şeyleri düzeltmekten yorulmuş gibi. Evet sevgili arkadaşlarım, burada kocaman bir kalp var ama bu kalbin içi böyle birazcık çatlak gibi. Yani burada tartıştığınız bir sevgiliniz mi, eşiniz mi var, yoksa sizin kalbinizi kıran bir insan mı bu bilmiyorum ama sanki kalbin hani böyle ona karşı bir, ya da ayrıldınız onun için mi, hak etmemiştim ama şöyle söyleyeyim, hala aşıksın, hala seviyorsun. Onun için sanki böyle akla hayale gelmeyecek şeyler yapmışsın ve yapıyorsun da. Ama bak buradaki kalp çatlaklığı seni artık çok fazla üzdüğünü, karşındaki insanın kendine çeki düzen verme zamanının geldiğini. Yani burada eğer ki küstüysen, barışacaksan lütfen istediklerini söyle, kendi kurallarını söyle. Her şeyi içine, kalbine gömüyorsun ama tekrarlanan şeyler oluyor. Yani bu hayatta seni kimsenin üzmesine lütfen izin verme. Sen seviyorsun da o sevmiyor mu yani? Evet sevgili dostlarım, bakın tam şurada bir çatıda leylek var. Bir bebek, bir çocuk, güzel bir haber alacaksınız. Leylek kuştur, güzel haberdir. Leylek aynı zamanda hamileliği de simgeler. Belki bir arkadaşınızın, belki sizin böyle bir çocuk haberini alacaksınız. Bu olabilir, bebek görmeye gideceksinizdir. Ama dediğim gibi çatı üstünde görünen leylek aynı zamanda evliliktir, yuvadır, bir ilişkinin evliliğe gitmesidir. Bunun gibi şeylerdir. Yani bir evin içinde huzursuzluk varsa bunun son bulacağını da gösterir. Bununla ilgili güzel haberler alacağınızı da söyleyebilirim. Evet, maddiyatla ilgili sevgili arkadaşlarım, resmen bir sandalın içinde cüzdan. Maddiyatla böyle gidip gidip geliyorsunuz. Bir şeyle tam oldu, dengelendi diyorsun, hop yine sallantı oluyor. Ama inşallah bunları düzeltirsiniz. İnşallah bu sizin için son sallantıdır. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.